Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çakma Counter oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. Size bir şeyler, bir duyuru yapacağım.
Toprak sana borçlu
Artık arkadaşlar kanal işte ben böyle başlayacağım. Bu video iki kanalıma da gidiyor. Hemen başlayalım. Bu arada bir dakika.
Hayır.
Oyun bayağı çakma. Counter'ı bayağı çakmış. Küçüklüğümde oynamıştım. Aslında hala da küçüğüm. Her neyse. Geçmişimde oynamışlığım var. Orada kardeşim senin adın nedir? Muhattin abi. Muhattin mi? Koşsana be kardeşim. Bu arada arkadaşlar bunlar sanki taklıdır. Muhittin senin özelliğin nedir? Abi bak şu sağ üstte gördüğün şey var ya. Ben sağ üstte bir tane yıldırım şeyi görüyorum. Evet. Eğer onu tamamen onu maxladığında ben çok yıldırım hızıyla oluyorum. Peki bize şimdi arkadaşlarıma oy bayağı sesli, bayağı bayağı. Tabii arkadaşlar bakın şu Muhittin peki oradaki şey neydi? Şey abi o şey. Ben nereden bileyim abi, her şeyi biliyorum sanıyorum. Hemen şuraya. Muhittin koş koş. Abi özelliğim de olmadı. Muhittin ben şimdi sana bir şaplığa vursam hak ediyor musun? Şaplak mı? Abi onu yarın vursan. Oo. Çakal. Biz çakallarla mı doluyuz ha? Abi bak şu karşıdaki de Zeynep. Az Zeynep. Az Zeynep mi olur lan? Abi. Abi lan.
Sen Zeynep seviyor Eren.
Ne biraz. Peki bu arada arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim.
Seviyor. Sen Zeynep seviyor voleybolcu.
Bu arada ne oluyor?
Sevmiyor.
Aa, Muhittin ne yapıyorsun?
Gel gel ben bir şey söyleyeyim.
Aa, bomba attı abi. Bomba nasıl atılıyor? G'ye bas. G'ye basamak. Muhittin bana niye söylemedin?
Arkadaşım.
Bak abi çok hızlı olduk. Harbi lan çok fena hızlı.
Adı ne bunun?
Var arkadaşlar yanımda kardeşim de var. Kardeşimin adı nedir? Muhattin.
Benim adım Muhattin mı?
Şaka şaka adı Miraç. Abi sen bunun adı Muhattin.
Bunun adı ne?
Yani Muhittin. Evet mi?
Soyadı ne?
Soyadını ben bilmiyorum. Muhittin senin soyadın ne? Bizim çok eskiden beri aynı soyadı taşırdık. Kezzek. O nasıl soyad lan? Kezzek.
Malca bir isim.
Atak! Abi yürü yürü gidiyoruz. Oy. Abi sen nereye düşüyorsun be? Peki Ayşe'yle siz manita mısınız? Manita falan değiliz abi. Bu arada arkadaşlar size şunu diyeceğim. Ya Muazzim'di değil mi? Yok abi Muazzim işte.
Muhattin.
Abi arkadaşlar bu arada Muazzim size bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar videoya like gelmezse ben size bir daha sizinle görüşmeyeceğim. Muhittin bayağı abartmıyor mu? Bu arada ilk kazancımızı kazandık mı Muhittin? Evet abi kazandık. Muhittin bu iki yıldızlar ne işe yarıyor? Hiç öylesine var. Kesin bak bir de burada bir kerizlik var. Abi şuradaki mavi tuşa bassana. Basayım. Muhittin senin başın at oldu. Vay, evet abi yana var. Hayrola. Bak bu arada silahımı da tamam eskiden böyleydi çıkardın. Bu arada git. Bak Ayşe bu Ayşe. Bak o yandaki Ayşe'yi de Ayşe. Ayşe'yi biraz oynasana. Selam ben Ayşe. Ha, hadi gir oyuna.
Soyadı ne?
Arkadaşlar.
Ayşe'nin soyadı ne?
Ben de Muazzim'le aynı.
Ne soyadı?
Kavit. Vallahi ben de hatırlamıyorum lan. Ayşe sen ne yapıyorsun? Benim özelliğim görünmez olmak. Hadi canım. Bir de ben keskin nişancıyım.
Valla. Valla. Valla.
Bak dürbünü aç. Oy. Bak şurada gelenleri öldürürsün. Sana bilgi. Bu arada. Ah. Bu arada arkadaşlar şey size şunu diyeyim. Eğer like atmazsanız şu elimdeki keskin nişancıyı kafanızı uçurun. Bakın.
Evimizde bir gece kulübü olduğunu hatırlıyorum ve ona doğru gidiyorum diyor. Bak yarım saattir yürüyor abla. Evin içerisinde gece kulübü var ya. Yani nasıl olabiliyor ben anlamıyorum. Bu insanlar kim?
Bakın bakın.
Bunlar senin arkadaşların mı?
Şuradaki de benim kız kardeşim Maşe.
Yoksa dışarıdan evinize gelen insanlar mı? Bilmiyorum ama evin içinde
İkimiz aynı
Niye sen?
gece kulübü var.
değil mi?
Bazı videolara da inanmamak gerekiyor.
Oy.
Şimdi sağdaki abla genç ya ben çok zenginim, bakın arabam var falan diyor.
Oo.
Meğerse o çalıştığı ev. Soldaki çocuk da o evin sahibinin çocuğu.
Oo.
Yani onun gözüne.
Ayşe.
Bizim evimiz.
Ayşe ne yapıyorsun?
Abi yani ablayı işten kovacaklarmış da.
Aa, ne oldu bana?
Yani bizim evimiz olması da şu an gerçekten büyük yani bu evin birilerinin bu evde oturması Şimdi bu abla okula giderken 3 tane AirPod, 3 tane iPhone telefon, bir tane de MacBook taşıyor.
Ayşe bu arada kendine niye at kafası attan bir kafa taktın? Abi ne yapayım, çok güzel gözüküyordu. Ben de takayım dedim.
Şöyle toplasak nereden baksan AirPods'lar 2000 lira falan, çarpı 4 6 toplamda 10 10 10 desen 250-50 milyarlık falan gidiyor yani bu okula.
Bak şurada, bak şu benim eski sevgilim Kırvit. Kırvit mi? Nasıl isim lan? Evet bildim.
Neden?
Adı Kırvit. Bu arada abi dikkat et.
Yani birinin şarj peki biriyle mi konuşuyor? Ya da ne bileyim birinde sadece Instagram çekiyorsun, diğerinde erkek arkadaşına mı mesaj atıyorsun?
Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olmayanlara onu yapıyorum.
Ben anlamadım ya, inşallah gerçektir yani.
Oo, hadi vursana be abi, sen ne kadar noob.
Burada
Bak bana noob deme.
bir saniyeliğine bölüyorum. Şu an gördüğünüz benim Twitch kanalım.
Haydi lan.
Salı, Perşembe ve Cumartesi akşamları saat 8.30'da burada canlı yayın yapıyorum.
Hadi lan. Çok fazla. Abi sen bayağı noobsun lan.
Eğer siz de yayınlara katılmak isterseniz gördüğünüz adresten yayına katılabilirsiniz.
Benim şimdi bir eski sevgilim burada olsaydı, Kırvin mi nedir işte o burada olsaydı şimdi işlerini bitirmişti.
Bence kesinlikle katılmalısınız. Çünkü çok fazla eğleniyoruz ve şimdi videoya devam. Teyzenin Lamborghini arabasını nasıl kullanıyor?
Bak şu da benim en eski sevgilim.
Oğlum ben 93 yaşındayım. Yani <laughs> muhtemelen teyze 93 yaşamaya çalışıyor.
Sen de ne manitaların varmış lan.
Adı ne?
Evet abi.
Adı ne?
Teyze 93 yaşına kadar çalışsanız şu arabanın jantını alamazsınız.
Çurtin.
Yani bir teyze bizden hızlı hayat yaşıyor
Çurtin mi? Lan
<laughs>
ya teyze.
Çurtin.
Teyze evlatlık edinsene ya.
Soyadı ne?
Torunun olayım ben de senin ya.
Soyadını ben bile bilmiyorum. Çok gizemli bir...
Bakalım bu adam ne iş yapıyor?
Sorsan ona.
McLaren'i var. 300 milyon yani nereden baksanız.
Hop öldü.
Adam ha müzikçiymiş adam. Bayağı marşlarını falan müziklerini yapıyor. Abi ya çok aldığım vesaire.
Hayır. Hadi hadi.
Para kazanarak biraz olsun bu kadar zengin olsanız şöyle bir video çekebilir misiniz?
O tak diye olduk lan. Atak da bir yani sevgilim. Aa manitaymış.
Yani adamın ilk yaptığı şey kameranın karşısına geçip paralarını göstermek.
Ben yalan mı söyledim? Yani o da hep böyle havalı gözükmek için yalanlar bayağı uydurur.
Abi hiç utanma da yok bu insanlarda. Ben anlamadım ki yani gerçekten bu kadar zengin olsan arabanı falan gösterirken
Hadi lan. Abi sıkamıyorum. Oy abi lan.
yani böyle saçma sapan saçma yapıyorsun.
Ayşe senin de yapacağın işinde yok ta.
Yani şu para anca bu kadar saçma şekilde harcanır ya.
Abi bayağı nooblaştım lan.
1 euro 100 sene kaç para vermişsindir sen?
Video. İyi ki videoda değil.
Sensin noob.
Ben bir şey diyemeyeceğim buna ya.
Ayşe seni gebertirim.
Hayır. Bu arada kardeşim.
Motorun içinde Starbucks var, bizde de vardı.
Her sen kimi gebertiyorsun lan? Bak.
Ben seni gebertirim.
Merdiven var, bizde de vardı.
Oyunda fanatik yapsın.
Böyle market, restoran yok tabii.
Ne yapıyor?
Onu baştan söyleyeyim.
Sıktım.
Bu da vardı.
Bu arada Ayşe ne oluyor şuradaki yukarıdakilerle?
Aa.
Ama bunların da
Abi oradaki kediyi almamız lazım. Bilmiyorum. Karşı takıma götürmemiz lazım.
nasıl oluyor bu bilmiyorum yani böyle bir milyoner olduğunu bana milyonerim demezen lazım.
Hayrola acaba bir nedeni var mı? Bak nerede?
O kediyi ben ne yapacağımızı biliyorum.
Tamam ben inandım.
O kedinin Ayşe'nin götü.
Yani bu çift beyaz Range Rover'dan sonra ben inandım.
Tövbe.
Abla
<laughs>
Miraç hoca sıkış.
inşallah Kürtün gerçek değildir. Çok kötü konuşurum yoksa.
Her neyse arkadaşlar inşallah sesim geliyordur.
Aynı jipten bir tane de siyah var arkada. Onu da görmeden sayma.
Ayşe peki bu yıldızlarla ne yapıyoruz?
Tamam ben inandım yani ablanın milyoner olduğuna <laughs> inanmayan var mı aramızda?
Abi ben de pek bilmiyorum. Hep şurada fire yazıyor.
Ben inandım.
Tıklayayım mı?
Bak abla yürüyor da yürüyor.
Tıkla abi.
Yürüyor da yürüyor.
Tıkladık.
Yürü babam yürü. Ev bitmedi ki. Ben eve giriyorum.
Hı?
Odama gelmem 2 saniye falan. Yani 10 adım falan atıyorum <laughs> odamdayım. Ev vlogu falan çekiyorsunuz.
Bu ne?
Evin vlogu zaten 2 dakika sürer yani.
Bakalım ne çıkıyor?
2 saniye.
Ne çıkıyor?
<laughs> Neyini çekeyim? Ama şu olay beni şaşırttı.
Ay lan.
Abla tuvalete girdi, böyle yaptı ve gözünü açtı.
Lan ben Fırat Ayşe hiç adımı bilmez.
Yani burada kesin var ya.
Ay Fırat elindekine ne güzel oynayayım mı?
O kadar zengin olamaz. Kesin var bunda. Ya şu arabanın rahatlığını ben şu an buradan hissedebiliyorum ya.
Oyna be abi lan. En güçlüleri benim, hem de benim özelliğim diğerlerinkinden daha güçlü.
Bak buradan mis gibi ayaklarını uzatmışsın. Sadece tek elinde kontrol ediyorsun arabayı.
Nedir senin özelliğin? Böyle kendime can basıyorum.
Muhtemelen geleceğin teknolojisi bu şekilde olacak. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Oyundayken görmen lazımdı.
Sadece bir joystick, mouse gibi bir şey var.
Neydi?
Onunla kontrol ediyorsun yani.
Her neyse benim adım bayağı unutuyorum.
14. yaş gününe şöyle hediyeler almışlar.
Yeni ad koyuyorlar adıma.
Gerçekten de canları izlemeye geldi. Ya 14'üne şöyle hediye alan 20'sine kim bilir nasıl Hediyeler alır.
Abdülmuttalip. Yani Abdullah.
Küçülmek bile istemiyorum.
Abdullah. Yeni adım böyle.
Üzülüyorum ya. Vallahi üzülüyorum ya.
Arkadaşlar buna bir ad söyleyin de.
Bu niye alamıyoruz? Garibanların güldürmeye gelmiş.
De bize hep bak yorumları yazın ki bu bizim Abdullah.
Tam olarak bize lazım olan bir video çektik. Oyuncak arabalarla kendi arabamızmış gibi şopluyorsunuz.
Abdullah mı? Abdullah kim? Bak yine unuttu lan.
Bak
Ya senin adın unuttun mu? Benim adım Abdullah değil ki. Benim adım Fırat. Her neyse şu adı her zaman değişen kardeşimize bir tane ad söyleyin.
Ben söyleyebilir miyim Fırat?
Fırat mı? Fırat kim? Arkadaşlar ya gerçekten.
Tamam, senin adın Abdülmuttalib'in delisi.
Vallahi arkadaşlar gerçekten yorumlara yazın, buna ne ad verelim? Allah aşkına
Fırat, beni oraya getirme.
getirirsem ne olurmuş? Böyle benim kardeşim var, o da bu oyunda da böyle ninja gibi sanıyor kendisini.
Şu mu?
Hayır bu samuray bak. Öldük öldük be. Can basamıyorsun be abi. Abi bunu al, yok getirirlerse kötü olur. Bak bu benim kardeşimin ikizi işte Kamil. Kamil mi?
Kamil mi?
Evet.
Kamil kim ama?
İşte hep yalan söylüyor. Adını hep değiştiriyor. Bizim Ayşe de bunun manitası. Oo, eskiden ben onunla manitaydım. Şimdi benim kardeşimle manita olmuşlar. Bu arada abi ben biraz...
Dur. Abi mor şey hava mı?
Oy nereden sıkıyorlar?
Abi mor şey hava mı?
Abdül... Benim adım Abdülmuttalip değil, Kerem de değil. Benim adım Kyotit.
Abi bir şey diyeceğim.
Başkalarının adını unutmuyorum ama. Efendim.
Abi mor hangisi?
Bilmiyorum.
Mor hava mı toprak mı?
Valla bilmiyorum. Arkadaşlar mor ne anlama geliyor?
İyice yaz anla.
Bu arada baya...
Aa bak. Abi bak.
Aa, senin özelliğin bu demek ki. Her saniye basarım lan abi. Ben hep kendi sağlığıma önem veririm.
Ben hava diyorum.
Başkalarının sağlığı vız gelir benim için. Hep kendi sağlığım önceliklidir. Dostumuza vallahi sen de tehlikesi. Abi hemen oraya götürmemiz lazım. Neden? Oradaki ölüm sayısı artıyor. 20 bayağı ölüm veriyor. Ah, ay. Peki Kemal valla bizimki ki Ayşe'ye de yalan atmıştı.
Bayağı tehlikeli yani şu bizim Kemal. Evet abi bayağı tehlikelidir. Kedidir. Asıl Ayşe ile Manita oldu ya. Ayşe herkesi aldatıyor. Hadi canım evet.
Hatta bizim şeye aldatmış.
Hatta benim duyduğuma göre
Bizim Abdülmuttalib'in de delisini de aldatmış.
benim adım Abdülmuttalip değil. Benim adım Charles.
Çorba deseydik daha allardı.
Arkadaşlar maç bitti. Ve 3 yıldız kazandık. Evet abi 3 yıldız. Aa, seviyemiz de gelişti. Şimdi canımız da mı gelişti? Evet abi. Oo. Peki bak 7 yıldızım var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size ne çıkar? Ne çıkıyor?
Kötü çıkacak.
3 yıldız. Her neyse.
Kötü çıkacak demiştim.
Abi bizim şu samuraya git. Ne? Samuray mı? Onun nasıl lan? Bilmiyoruz. Onun özelliğini de bilmiyoruz. Ama adı Çoruk. Çorukmuş. Selam Çoruk kardeşim. Çoruk mu? Ha evet benim adım. Ara sıra unutuyorum ama yine hatırlıyorum. Peki senin özelliğin nedir? Benim özelliğim böyle elimdeki mor şeyle böyle vurmak. Öyle mi? Tamam. Tamam hadi oynayalım. Oynayalım abi bak ben çok güçlüyüm bak. Ayşe'den de şu adını unutandan da hiç kimse de bilmiyor. Annesi de dün öldü. Annesi de tam adını söyleyeceği sırada öldü. Vay vay vay. O yüzden hiç kimse de bilmiyor. Kardeşi de adını bilmiyor. Vay.
Kardeş Osman Göt.
Göt filan deme, bayağı güçlüdür. Hızlı.
Göster lan kardeşini.
Peki senin özelliğin nedir? Vallahi abi ben de pek bilmiyorum. Ben de pek ama füze atarım abi. Vay be arkadan arkadan ha. Ay bizim şu Ayşe değil mi? Vallahi dün beni aldatmıştı. Vay be. Uy, sende de ne güç var kardeş. Evet abi lan. Ben de fena güç vardır da. Ama o gücün kıymeti bilinmiyor. Abi benim ikizim, kötü ikizim. Kötü kötü kötü. Vay be. Vallahi kötü ikizim benden nasıl güçlü oluyor hiç anlamıyorum. Kötü ikizi senden güçlü. Peki sen tak. Peki burada bir yerlerde takla atma özelliğimiz vardı. O nasıl yapılıyor? Allah abi onu ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum. Şimdi geriye git.
Abi bak benim füzem dünyanın en güçlü füzesidir.
Geriye gideceksin sonra zıplayacaksın, al sana ters, ters takla.
Ay bizim Ayşe kötü ikizi.
Vay be. Koca geziri kezi.
Vay ebesini.
Vay be, senin füzelerin de dünyanın en güçlüsüdür. Abi benim füzelerim hiç herkesten kaçamaz. Bu arada süremiz de bitiyor. Maçı hızlı bitiremez miyiz? Oy, efsaneydim be kardeşim. Sende ne güç varmış lan. Az önce ne oldu? Vay be. Kendini bile öldürüyor.
Suya dönüş. Evet.
Kendini bile öldürüyor yani. O kadar mı güçlüsün lan? Evet abi. Vay be. Bayağı iyiyiz.
O ateş de geldi. Ateş de geldi.
Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Değil mi? Kardeşim orada video izliyor. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. O yüzden demeyin. Hani bu ateş kim? Oğlum efsaneydi.
Anladım baba.
Hadi. Hadi. Hadi baba hadi. Hadi. Öldür. Hadi öldür. Hadi lan. Hadi. Abi dur lan annem. Bu arada abi biz ölürken yeniden doğmadan önce şey yapmıştım. Benim annem aradı. Aradı dedi ki senin ismini hala mı unutuyorsun? Ben YouTube'a bakıyorum. Bakıyorum senin ismin beni değişti. Senin ismin o değil ki diyor. Ben de dedim ismim nedir? Senin ismin ne? Çağrım. Çağrım mı? Vay be, Çağrım'mış.
Lan beni tersim çağırayım.
Arkadaşlar kardeşimin isminin tersini bulduk.
Lan kimin şey çağırmış?
Benim. Çağır.
Lan seni geberteyim, senin adı artık çağrım değil.
Bu arada arkadaşlar video kapanmadan önce kutuyu açıyoruz. Bu arada videonun sonunda size önemli bir şey diyecektim.
Nasıl olsun?
Aa, bu ne? Tamam. Bu arada arkadaşlar kapanışı şu kadar abimizle yapıyoruz. Abi bir yüzünü göstersin. Abi. Ay bu yakışıklıymış. Dur lan. Avatar mısın lan sen? Kesin avatarsın. Ne avatarı lan abi? Ya şurada burada arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Bakın ben işaretleyeyim hatta. Hatta bakın şuraya çiziyorum. Bakın şurada şey yok mu? Böyle avatar izleyenler bilir. Şurada bir tane mavi işaret.
Evet var. Kesin bak bu avatardır. Bu arada ben arkadaşlar senin adını yazıyor. Yok, lütfen adını da bu yapacağız. Tamam mı? Unutmamaya çalış. Bu arada arkadaşlar önemli şey şu. Bu artık manyak oyunu ile MRB kanalımız eşit. Yani ikisine de aynı video atacağız. Biraz ondan dolayı hani dersiniz aa abi bir bak senin videonu kopyalamıştır demeyin. O iki kanal da bana ait. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar 50 like geldi mi? Çakma Counter 2 geliyor. Güzel oyun ha. Ve görüşmek üzere. Ama şunu da belirtmek istiyorum görüşmeden önce, şöyle gitmeden önce arkadaşlar böyle hani arada sırada farklı videolar da atacağım onlarla farklı. Hadi arkadaşlar bundan sonra da görüşmek üzere. Ve bir sonraki videolarda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kalplerde kalın.